Sahabeden birisi soruyor. Ya Resulallah ben yarın ahirette kabrimden mahşere çıktığım vakit... ...senin şefaatine muhtaç olacağım ama seni nerede bulacağım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki... ...beni Havzu Kevser'in başında bulur. Cübbeli Hoca son sohbetinde yaşayanların en çok merak ettiği bir konuda açıklama yaptı. Kıyameti ve mahşer gününü anlattı. Hazreti Peygamber'in miraçta öğrendiklerini ayet ve hadislerle destekleyen Cübbeli Hoca'nın mahşer günü tasviri dinleyenlerin ağzını açık bıraktı. Mahşerde çok büyük hararet olacaktır, susuzluk olacaktır, güneş tavan boyu yaklaşacaktır. Bu güneşin tavan boyu yani şu kafamızdaki tavan kadar yakına geldiğini düşünebiliyor musunuz? Bu hadis-i şerifler sahiptir. Bukhari Müslim gibi sünende mevcuttur. Mahşer hakkında hadisler, güneş tavan boyu yaklaşacak. İnsanlar ter göllerine boğulacak ölmek olsa çoktan ölecek. Ama ahirette ölmek olmadığı için ne kadar acı çekse, ne kadar terlese, ne kadar su kaybetse ölüm yok. İğne atsan yere düşmez bir kalabalık olacak çünkü bütün Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar hepsi orada. Cinler de orada bize görükecek. E cinler insanlardan çok fazla. Melekler insanları ablukaya alacak. Birinci kaç zamanın melekleri. Çünkü gökler mahşerden evvel gökler çatlayacak. Ve açılacak. Furkan suresinin ayet-i kerimesinde sadu ettiler. Ve yevme teşakkaku <tıklı> bil gamâmi ve tenzila. Beyaz bir bulutla diyor, yedinci kat semanın üstünden beyaz bir bulut onu patlatacak. O altıncı katın üstüne düşecek. Lütfen. En üstten beyaz bulut yedinci katı patlatıyor. O altıncının üstüne düşüyor. Şu, şu gürültüyü tasavvur edebiliyor musunuz? Şu tozu dumanı tahayyül edebiliyor musunuz? Bu nasıl bir şey olabilir acaba? Allah bizi o zamana e, sağ bırakmasın inşallah. Biz o azapları görmek istemiyoruz. Zaten mahşerin, kıyametin kopma anını kafirlerden başkası görmeyecek. Müslümanlara nasip olmayacak. Yemen tarafından esen bir rüzgar her Müslümanın koltuğunun altından girme suretiyle bir anda bütün Müslümanlar öldüğü için bir Allah diyen kalmadığı zaman kıyamet kopacak. لَا تَقُمُ السَّعَةُ حَتَّى يُقَالْفِ الْاَرْضِ Allah Allah. Allah dendikçe kıyamet kopmayacak diyor hadis şerif. Bir Allah diyen kalsa Allah bekleyecek. O da yastığa başını koysun. O da vefat etsin de Allah diyen üzerine kıyamet kopmasın diye. Bu itibarla bütün gökler açılacak. Melekler göklerde duran tüm melekler aşağı boşanacak. Mahşer halkı bütün insanların cinlerinin etrafında birinci kat semanın melekleri kuşatacak. Ablukaya alacak. Bu da ayet-i sabittir. Bu abluka efendim bütün insanların ve cinlerin sayısının genelinden 10 kat fazla olacak. İkinci kat semanın melekleri hepsinden geride 20 kat fazla. Üçüncü katın melekleri 30 kat fazla. Böyle böyle abluka. Şu kalabalığı sayabilir misiniz? Hesap makineleri bunu buna yetebilir mi? Böyle bir mahşer günü kim kime dulduma bir ayak on kafanın üzerine çıkmış. Kimin başı kimin bacağı belli değil. Güneş tavan boyu yaklaşmış. insanlar ter göllerine batmış. Şefaat ya Resulallah. Yetiş ya Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi ve sellem. E onun için peygamberler şefaat edecek. Alimler şefaat edecek. Şehitler şefaat edecek. Evet. Önümüzde böyle bir gün var. Önümüzde böyle bir mahşer var. İşte o sahabi de mübarek ne soruyor? Diyor ki ya Resulallah ben o telaşede seni nasıl bulacağım? Senden şefaat dileneceğim. Sensiz kurtuluş yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Havzu Kevser'i sor. Ben Havzu Kevser'in başında duracağım. O da açık adres istiyor. Oraya geleceğim bulamasam ne yapacağım? Diyor ki o zaman mizan var, terazi. Onun başına gel orada bulursun. Ya Resulallah orada da bulamazsam nereye geleyim diyor. Ne kadar açık adres. Diyor ki o zaman Sırat Köprüsü var ya herkesin oradan geçeceği, geçemeden cennete girilemeyecek altında cehennemden çengeller takılı kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprü var ya, onun başında beni bulunsun. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme açık adres soruyor. Şimdi ben, biz de burada şunu soruyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen cennete gidip istirahata çekilebilir. Dünyada çektiği çileler belli. Hayatı boyunca ümmet için dertleri belli. Karnı arpa ekmeğinden doymadan, hiçbir gece sabaha kadar uyumadan, efendim 23 sene nübüvvet ee, müddeti süresince efendim, aylarca aç susuz kalarak, karnına taş bağlayarak bu dini bize getirmiş, bu ümmete ulaştırmış bir zat olarak. Niye gidip istirahat etmiyor, cennete gitmiyor? Mahşerde elli bin sene bizimle mi uğraşacak yine? Ama ne diyor? Bekliyorum diyor. Havzu Kevser'den kovulan varsa, içemeyen varsa, çünkü ondan bir kere içse ebedi susama yok. O diğer fareler patlamış, tuzaklar çatlamış. Mahşer güneşinde Havzu Kevser'den bir şerbet içse ebediyen susamıyor bir daha. Ben diyor kıyamet günü mizanın yanında o terazinin yanında dururken ümmetimden bir genç getirilecek. Melekler onun yüzüne arkasına kamçılarla vuracaklar. O da bana sarılacak. Ya Muhammed el Mustafa sana sığındım diyecek. Ben diyeceğim ki ya melekete Rabbi madem bu ey Rabbimin melekleri bu ne günah etmiş. Diyecekler ki bu Ramazan'a yetiştiği halde Ramazan'da günahlara devam ettiği ve tevbe de etmedi. Allah fecete. Allah da buna aniden ölüm nasip etti. Hiç tevbe de edemedi. Bu gencin başına geleni görüyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları yaşadı. Kıyameti gördü. Allah ona her şeyi öğretti. Miraç gecesi cennete cehenneme girdi. Hepsini gördü. Geldi bize haber verdi. Bütün bunları niye anlatıyor bize? Sen Kur'an okudun mu soracağım. O da diyecek ki teallemtu ve nesilti. öğrendim ama sonra unuttum. Resulullah Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem, sen ne kötü bir gençsin. Sen ne kötü bir delikanlısın.'' Fakat diyor ben ona şefaat edeceğim. Genç bana yapışmış, beni bırakmıyor. Melekler de ona yapışmış, onu bırakmıyor. Bu azaba götüreceğiz diyorlar. Bu sefer ben Rabbime yöneliyorum. Ya Rabbi şefaat hakkımı kullanmak istiyorum. Sen bana bu izni verdin. Ümmetime yardım etme yetkisini bana nasip ettin. Şimdi bu genç yapmış bazı günahlar ama buna ben bir şefaat etmek istiyorum. Allahu Teala'dan nida gelir. Ey benim peygamberim ben seni kırmam ama bunun davalısı var, hasmı var. Kimdir ya Rabbi? Ramazan ayı. Ramazan ayı gelmiş ben bundan davacıyım diyor. O zaman ben diyeceğim ki kimden Ramazan ayı davacıysa ben ondan uzak. Ben ona bir şey yapamam. Ramazan'ın hürmetini tanımayana kim şefaat edebilir? Kainatın efendisi diyor ki ben şefaat edemiyorum diyor. Kim şefaat ederse böylece bu delikanlı cehenneme götürülecektir.